Merhaba, Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda gördüğünüz yasal sorumluluk metnini okuyunuz. Özetlemek gerekirse burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Herhangi bir al sat tavsiyesi vermiyoruz. Bizim söylediklerimize göre yapacağınız alım satım işlerinden doğacak olan zararlardan dolayı da herhangi bir sorumluluk kabul etmiyoruz. Kendi aklınıza, kendi fikrinize göre kararlarınızı veriniz diyelim ve hisse incelememize geçelim. İnceleyeceğimiz hissemizin adı Borusan Boru Sanayi. Boru mu? Bu evet boru. Yaptıkları iş boru. Neyse, hissemizi açtık. Bir kanal çizgimiz var. Bu kanal çizgimizin çok bir ehemmiyeti şu anda var mı? Halen devam etmekte çünkü direnci geçememiş. 516 seviyesini geçmesini bekliyoruz hissemizin. O seviyeye gelmeden önce zaten hissemiz kendisini bir yataya bağlamış. Yaklaşık 15 günlük süre zarfı içerisinde 1, 2, 3, 4 kere, 5 kere falan 505,85 noktasına değmiş ve aşağıya düşmüş. Aşağıda da çok aşağılara inmeden 460 TL ya da en kötü neresi? 454,53 seviyesine kadar hissemiz düşmüş. Yani 454 ile 505 arasında hissemiz mekik dokuyor. Bundan sonra ne olabilir? Bundan sonra olacak olan şey şu. Hissemiz daha aşağı gider mi? Hissemizin daha aşağı gideceğini ben düşünmüyorum. Endeksimiz çok ciddi manada düşecek olursa hissemiz de aşağılara gidebilir. Gitmesi beklenilen seviye 454'ün altında 431 seviyesi olacaktır. Bu seviyenin altına düşme ihtimali zor. Düştüğü takdirde gelmesi beklenen seviye tam 400 TL olacaktır. Fakat biz olumlu düşünelim, olumlu bakalım. Başımızı yukarıya doğru çevirelim. Yukarıya çevirdiğimiz zaman ne görüyoruz? 505.85'i geçerse bekleyen seviye 516 seviyesi olacaktır. 516 seviyesini geçtiği takdirde de hızlı bir yükseliş bizi bekliyor diyebileceğiz. İlk durak noktamız da 601.59 seviyesi olacaktır. Bu seviyeye geldikten sonra tekrar hissemizi bir değerlendirmeye alacağız. O zaman bakacağız nereye gidebilir.
Fakat hissemiz hakkında şu anda söyleyebileceklerimiz bu kadar. Kanalımıza halen abone olmamış iseniz abone ol butonuna tıklayınız. Telegram'da Borsa Treni adında bir grubumuz var. O grubumuza da katılabilirsiniz. Yorumlar bölümünde YouTube'da da bize incelememizi istediğiniz hisseler hakkında sorular yöneltebilirsiniz diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin.